Bir futbol takımın yaptığı atağın analizi şekilde gösterilmiş. Bu şekilde B A doğrusu ile E F doğrusu birbirine paralel. O halde biz de D noktasından B A doğrusuna paralel olacak şekilde şu doğruyu çizelim. Ee, A B C açısı ile E D C açısının eşit olduğu soruda verilmiş. O halde buralara A A dedik. Daha sonra yöndeş açıdan dolayı şuradaki açının A derece olması gerekiyor. Buradaki C açısı da soruda kırk derece olarak verilmiş. O halde şuradaki üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıyı kullanacağız. Yani A açısıyla kırkın toplamı şuradaki açının tamamına eşit. Bu açının sol tarafı A olduğuna göre o halde şu sağ tarafına kırk derece kalacak. Yine şurada birbirine paralel doğrular var. Karşılıklı açıların toplamı yüz seksen dereceydi. O halde kırk ile x'in toplamı yüz seksen derece. O halde x buradan yüz kırk derece olur.